Burası da Dua Kubbesi dediğimiz yer. Külliyenin bir merkez noktası burası. Zaten ana yeri külliyenin arası olarak inşa edilmiş yer. Bir menzil külliyesi olduğu için buradaki tüm ticari, askeri ve haç kervanları sürü alaylarıyla beraber buradan yoluna devam ediyor. Burada geliyorlar. 3 gün burada bir konaklama gerçekleştiriyorlar ve yoluna devam ediyor. Burası bir istirahat alanı olarak da kullanılan bölüm. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yolda İpek Yolu olarak adlandırılan bu yolun üzerindeyiz. Zaten ileride çayımız var. Çayın üzerinde de yine İpek Yolu Köprüsü. Yeni restorede inşallah o da 6 aya kadar bitecek. İpek Yolu Köprüsü de olarak adlandırılan bir köprümüz, tarihi bir köprümüz var. Onun da inşaatını yapıyorlar. Dediğim gibi burası Dua Kubbesi olarak adlandırılan bir nokta. Neden Dua Kubbesi olarak adlandırılıyor? O tarihte esnaflar sabahları dükkanlarını açmadan önce burada toplanıp günün kazançlı olmasıyla alakalı, hayırlı geçmesi, bereketli geçmesiyle alakalı dualarını edip dükkanlarını açıyorlar. Yine cuma namazına biz hala devam ettiriyoruz bunu. Cuma namazı öncesi tüm esnaflar burada, vatandaşlar toplanırlar, imam geliyor burada bir dua ediyorlar, oradan sonra namaza geçiyorlar. Biz bunu hala tabii devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Aynı zamanda da camide veriliyor bir ahilik dersleri var. O makama ulaşanlara burada cübbeleri teslim ediyorlar. Yani cübbe törenleri burada yaptıkları için yine buraya Dua Kubbesi adı verilmiş o anlamda. Çarşı içerisinden bahsedeyim. 48 adet dükkanı var çarşının. O tarihte yerli halkın esnaf olarak, çarşı olarak kullandığı bir bölüm burası zaten. Şu anda da biz genel anlamda kadın esnaflarımız var. El emeği ürünlerini satıyorlar burada. Gibisinden 10'ar metrekarelik her dükkan. Sadece buradaki ve hamam alanı büyük olarak inşa edilmiş dükkanlar olarak geçiyor. Yine hamam depremden önce aktif bir işletmesi vardı. Deprem olduktan sonra memleketine gitti sahibi. Anahtarını bize teslim etti. Biz 7 ay boyunca burada depremzedeleri ağırladık. Buraya çadırlar kuruldu, iç alanları yine konaklama alanları yaptık. Burayı da temizlenme alanı, duş alanı olarak yine kullandık bir 7 ay boyunca, ondan sonra kapattık. Şu anda aktif değil. İçeriği görmek istiyorsanız bakabiliriz içeriye.
Evet. Hamama giren terler. Şimdi terleme bölümü. Payitahttan itibaren karayoluyla haç güzergahı oluşturuyor. Onun için de buraya haç güzergahına daha güvenli insanlar yerleştiriliyor. Diyelim ki buradan sonra gelen istikamette Fazla böyle anarşist veyahut da o zamanki tabirle eşkıya tipli insanları uzaklaştırıyor Osmanlı.
Sürre alayları var yine. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Evliya Çelebi babasının sürre alaylarıyla birlikte Altınoluk'u İstanbul'da yapıp kuyumcuymuş Evliya Çelebi'nin babası. Altınoluk'u sürre alaylarıyla birlikte yine bu güzergahtan Mekke'ye götürüp oradaki Kabe'ye takmış kendisi. Yine mürekkeplerle ilgili Ali Hocam'ın da söylediği gibi özellikle Süleymaniye Camii'nin is odasında biriken o kandillerden çıkan islerin orada birikmesiyle onların yine mürekkep yapımcıları o isleri toplayıp hazırlıyorlar, onları eziyorlar, belli işlemlerden geçiyor. Daha sonra onlara bir şişelere koyup yine develerin boynuna takıyorlar ve o mürekkep ne kadar çok çalkalanırsa, ne kadar çok karışırsa, homojen olursa o kadar kaliteli oluyor. Bu vesileyle de uzun bir yolculuk yapan mürekkep çok kaliteli bir sonuç veriyor insanlara. Ve o mürekkeplerle de yazılan Kur'an-ı Kerimler daha kıymetli, daha önemli, daha saygın kabul ediliyor. Daha da önemli paralara, daha büyük paralara da satılıyorlar aynı zamanda.
Ama yaptı. Bu gördüğümüz alan tek bir yapı. İçeriden bölüm bölüm ayrılmış bir yapı değil, tek bir yapı halinde kullanılan bir alan. Gelen kervanın, kervan üyelerinin kaldığı bölümler. Kışın tabi hayvanların da içeriye develerin atlarını bağladıkları, sıcaklıklarından faydalanabilmek adına bağladıkları söyleniyor. Yazın da yine bu dış alandaki kemerlere hayvanlarını bağladıkları. Tabi gelen ticari kervanın da pazarını yine bu alana kurarak buradaki halkın da burada alışveriş yaparak kervana ve halka farklı ürünlerin satılması sağlanan bir alan olarak kullanılıyor. Şöyle söyleyeyim, siz bir kervan olduğumuzu düşünelim. Hocalarımızın kaldığı odalar bu odalar olarak içeride konaklaması, yemek pişirmesi, banyo, tuvalet tamamı özel olarak yapılmış. Yani vezirler, padişahlar yine bu alanlarda gelip konaklamalarını, dinlenmelerini sağlamaları için inşa edilmiş bir alan burası da.